Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bu videoda sizlere bıldırcınları anlatacağım arkadaşlar. Yeni bıldırcınlar aldık her renkten. Kahverengisi, klasiği, sarısı, beyazı, her renginden bıldırcın aldık. Burada on üç tane bıldırcın var. Biz on üç tane bıldırcından bir hafta içerisinde seksen tane yumurta aldık ve kuluçka makinesine koyduk çoğaltmak için. Burada yine biraz önce aldığım yumurtalar var. Bıldırcın nasıl beslenir? Bıldırcın nedir? Bunların hepsinden bu video içerisinde aklıma geldikçe bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bunlar doğada yakaladığımız bıldırcınlar değiller. Bunlar geliştirilmiş çiftlik bıldırcınlarıdır. Doğadaki bıldırcınlardan farkı daha kilolu olurlar ve e, sürekli yumurta yaparlar arkadaşlar. Yumurta, tavuk gibi yumurta yaptıklarından dolayı farkları vardır. Artı e, yabani bıldırcın gibi de uçamazlar. Uçup göç edemezler. Bir yerden bir yere gidemezler. Salsanız kedi kapar, köpek kapar arkadaşlar ya da ölür gider, doğada beslenemezler. Bunlar geliştirilmiş bıldırcınlar. Bıldırcın nasıl beslenir? Bıldırcın öncelikle tabii ki yavruysa yavru yemi veriyoruz arkadaşlar. Civciv yemiyle bıldırcını büyütüyoruz. Artık bu etlik yem verirseniz daha hızlı gelişir. Normal, standart, klasik e, civciv yemi verirseniz biraz daha yavaş büyüyecektir. Bıldırcın kırk beş güne geldiğinde, yani kırk beş günlük olduğunda artık yumurtaya başlar. Yani kırk, kırkıncı gün yumurta dizmeye başlar arkadaşlar. Bazı bıldırcınlar kırkıncı gün yumurta yapmaya başlıyor ama genel olarak ortalaması kırk beş gündür. İyi beslenmiş, iyi bakılmış bir bıldırcın kırk beş günlük olduğunda yumurta yapmaya başlar, yani üremeye başlar. Daha geniş alanlarda bıldırcın beslerseniz, yani kafes ortamı dışında geniş doğal bir ortam kurarsanız bu ortamda da bu, bu, bu bıldırcınların çoğu e, yumurtalarını biriktirir ve tavuk gibi üzerine yatarak e, yumurtadan civciv yavru çıkartarak onları büyütür arkadaşlar. Şimdi bıldırcından yumurta alıyoruz. Tabii ki nasıl alıyoruz bunu? Öncelikle kesinlikle bıldırcınların olduğu yerde su, yem eksik olmayacak arkadaşlar. Mutlaka eksik bırakmamanız gerekiyor. Bıldırcınları beslediğiniz ortam, mesela bizim buradaki kafesimiz altı tabanlıklı, yani altında ızgara var ve altında tava var. Ben bu tavayı çektiğimde altlarını temizleyebiliyorum ve bıldırcınları rahatsız etmeden gübreyi oradan alabiliyorum arkadaşlar. Mesela bugün gübresini toplamamız gerekiyor. Çünkü artık e, tele kadar gübre gelmek üzere. Burada tabii ki su ayrı kap içerisinde olduğundan dolayı, suyun içerisine ayaklarını sokmadıklarından dolayı gübre ıslanmıyor. Gübre ıslanmadığı da, ıslanmadığından dolayı da içeride asidik bir ortam oluşmuyor. Bu da tabii ki bıldırcınların sağlığını koruyor arkadaşlar. Bıldırcınlar hastalanan hayvanlar değildirler. Yani bıldırcınların ben Trabzon'un ilk bıldırcın üreticisiyim. İlk belki de ilk bende bıldırcın var. Daha internet icat edilmemişti. Bıldırcınım vardı. Ben el yapımı makineyle, e, kendi tasarladığım bir makineyle e, bıldırcın kuluçkası yapıyordum arkadaşlar. Yani bıldırcın işte nasıl çoğaltılır, hani o zamanlardan beri hani mantıksal olarak hareket ederek bunu yaptık. İşte kuluçka makinesi nedir? Hayatımızda biz kuluçka makinesi görmemiştik. Ziraat üretimi yapıyordu. Ziraatinde hani üretim yaptığı yere girip görme şansımız yoktu. Tamamen mantıksal olarak üretimini yapıyorduk. Çok eski yıllardan beri e, bıldırcın konusunda bıldırcınların e, şeyine hakimim yani arkadaşlar. Bakımı olsun, şeyi olsun. O zamandan beri ben hiç hayatımda bilmem ki işte bıldırcın hastalanmıştır ama tabii ki bunu Çin bıldırcınıyla başka cins bıldırcınlarla karıştırmamak gerekiyor. Onlarda gaga hastalıkları oluyor. Fakat bu bıldırcın türünde hastalık yok. Bunlarda en fazla ne olur? İşte bakmış olduğunuz ortam çok fazla asidikse, yani gübre ile su birbirine karışıyorsa bıldırcınların gözüne bu asit vurur arkadaşlar. Ciğerlerine, gözüne bu asit vurarak hayvanlarınızın zarar görmesini sağlar. Yani bıldırcınlar dayanıklıdır ama o kadar da değildir. Ee, hani o ortama biz bile dayanamıyoruz. Bir bıldırcın bakmış olduğunuz, beslemiş olduğunuz ortama girdiğinizde oranın ortamı sizi rahatsız ediyorsa, gözleriniz yanıyorsa, nefes almakta güçlük çekiyorsanız ve o ortamdan çıkmak istiyorsanız, orada durmak istemiyorsanız orayı acil olarak temizlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Orası sağlıklı bir ortam değildir. Bıldırcınların yumurtlamasına, büyümesine, üremesine tamamen zararı vardır. Sağlıklarına da zararları vardır ama bu şekilde beslediğinizde de e, bıldırcınların genel bir hastalığı yoktur diyebiliriz. Bıldırcın bu şekilde besleniyor. Bıldırcın kuluçka süresi arkadaşlar e, tabii ki makineye e, koyuyorsanız veya bıldırcın yumurta biriktirmiş ve üzerine yatmışsa bıldırcınlar on yedinci gün yumurtadan yavrularını çıkartırlar arkadaşlar. on beş günde kuluçka sürelerini tamamlarlar ve bir iki gün içerisinde de yumurtadan yavrular tamamen çıkmış olur. Bunun da toplamı on yedi gün yapıyor. Kuluçka makinesinde olsun, doğal kuluçka yönteminde olsun bu şekilde oluyor. Bıldırcın yumurtasını tavuk altına koyup tabii ki üretmek mümkün müdür? Mümkün değildir arkadaşlar veya güvercinin altına bu koyulmaz. Bıldırcın yumurtası başka bir hayvanın altına koyularak kuluçka yaptırılamaz. Bunun sebebi şudur. Bıldırcın kendi yavrusuna bakan bir hayvan değildir arkadaşlar. Yani bıldırcın, yumurt, e, bıldırcın yavrusu yumurtadan çıktığında yürümeye başlar. Yani güvercinin altında çıkan yavru nasıl güvercinden yem bekliyor? İşte tavuğun altında çıkan e, yavru nasıl anneyi takip ediyor? Ama bıldırcının yavrusu da e, diğer hayvanları takip etmiyor arkadaşlar. Çıktığı gibi kaybolur. Küçüktür. E, yumurta zaten küçük. O kadar küçük yumurtanın içerisinden e, nasıl bir yavru çıkabilir tahmin edin. Yani yumurta şu arkadaşlar. Bunun içinden yavru çıkıyor. Yani bu kadar yavru çıkıyor işte.
Çıktığı an yürümeye başlar ve kaybolur. Bundan dolayı dikkatli olun arkadaşlar. Tavuk altına koyulmaz dedik. Hani hem kaybolur hem de e, zaten tavuğun altında bu yavru çıksa bile tavuğun en küçük hareketinde zarar görüp ölecektir. Ondan dolayı bu şekilde kuluçkalar denemeyin. Sevgili dostlarım, bıldırcınla alakalı merak ettiğiniz sorular varsa video altına sora, soru sorabilirsiniz. Ben şimdi Farm Life ile ilgili bilgiler vereceğim. Bıldırcın videomuz bu kadardı. Güvercini bıraktım mı abi? Hayır. Güvercini bırakmadım. Güvercinler devam ediyor arkadaşlar. Bizim e, yeni bir kanalımız var. Geçen yaz ona çok fazla takıldık. Biraz video çektik. Çok fazla soru oldu. Oraya biraz çalıştım maalesef. En Derine kanalın ismi. Denizde av yapıyoruz. Teknelerle alakalı, deniz, e, balık e, avlarıyla alakalı işte Çin'den getirttirdiğimiz ürünler oluyor. Fiyat performans ürünler yakalamaya çalışıyoruz. Onları anlattığım bir kanal arkadaşlar. En Derine isimli bir kanal. Oraya biraz video çektik. Farm Life'da neden videolar aylardır gelmiyor? Arkadaşlar, Farm Life'da çok büyük bir fırtına koptu birkaç ay önce. E, Trabzon'da fırtına, hatta haberlere bakarsanız göreceksiniz. Burası tamamen uçtu arkadaşlar. Burada çatı falan hiçbir şey kalmadı. Buradan uçtu gitti. Blue burada rüzgar Blue'yu alıyor ve ileriye yaklaşık altmış seksen metre kadar ileriye fırlatıp gözümüzün önünde attı arkadaşlar. Öyle bir fırtınaydı. Çatı hiçbir şey kalmadı. Buralar tamamen sıfırdan yeni yapıldı ve kümesimizin gördüğünüz gibi e, tavuk kümesimizin de şekli değişti. Koyunlarda değişiklik oldu. Bir tane küçük kuzumuz vardı. E, siyah bir kuzumuz vardı. O büyüdü. Artık o iki yaşında oldu. Onun yanına biz bir tane daha kuzu almıştık. O da büyüdü artık. O da e, gelecek olan videolarda olacak. Sizlerle bunları paylaşacağım arkadaşlar. Blue artık e, güvercinleri kovalamıyor. Onu artık alıştırdık. Değil mi oğlum? Aferin. Aferin Blue. Tamam. Onu da alıştırdık. Güvercinlerimiz de burada arkadaşlar. Güvercinlerle ilgili video gelecek. Şu an altlarında yumurtalar var. Geçen e, en son yavrular vardı. Onları büyüttük. Ondan sonra tekrar yavru yavru arka arka yavruları aldık. Ve güvercinlerimizi de çoğalttık. Şu an tekrar yumurtaya yatıyorlar. Bu postadaki yavrular bu kümeste kalacak arkadaşlar. Kümesimizin biraz e, popülasyonunu çoğaltacağız. Kümesimizin içerisindeki sistemi değiştireceğiz. Şu an bir tane klasik araba üzerinde çalışıyorum. Onun toplaması bitmek üzere. Bittikten sonra kümesimizin iç dizaynını komple değiştireceğiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videomuz bu kadardı. Bıldırcınlarla ilgili, Farm Life ile ilgili kısa bilgiler sizlerle paylaştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videomuzu paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.